Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte vaillant turbotec Pro Kombi'de resetleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Turbotec model kombi panelinde alev işareti üzerine X işareti olan bir düğme bulunmaktadır. Bu düğmeye birkaç saniye basılı tutup bıraktığınızda kombiyi resetlemiş olursunuz. Basılı tuttuğunuz zaman cihaz kendinden kapanacak ve yine kendinden açılacaktır. Bazı sorunlardan bu şekilde kurtulabilirsiniz kombinizin arıza durumlarında. Eğer kombinizin arıza durumlarından bu şekilde kurtulamıyorsanız mutlaka Vaillant yetkili servisi talep edin evinizde Vaillant çağrı merkezini arayarak onlar size belli bir günde belli bir saat için randevu verecekler ve eviniz, iş yerinize geleceklerdir. Bu şekilde kombinizin aslında sorunun çözümünü yetkili servisten yapabilirsiniz eğer resetleme işlemi işe yaramadıysa. Bu videomuzda sizlerle birlikte vaillant turbotec Pro Kombi'de resetleme işleminin nasıl yapılacağını anlattık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.